Ailenin başındaki adam kendi gölgesinden bile korkuyor. O kadar tedirgin ki tarif etmem imkansız. Çatıdaki martılar bile ondan kaçıyor. Evde bir kız var. Sanki teknesini kazımış da gelmiş gibi. Kendini çok özel sanıyor ama o evin hanımefendisi olamayacak kadar yetersiz biri. Şımarıklığı da son safhada. Murat adında bir kocası var. İç güveysinden hallice. Sabah kahvaltılarında bile birbirlerini yiyorlar. Adam hala boğazında düğümle dolaşıyor. Vedat'ın oğlu ne alemde dersin. Ailenin yeni başı Suat Bey. Ama öyle biri ki söylediklerini kimse umursamıyor. Geçen gün Dilara ile konuştuk. Gizli bir proje varmış. Kimseye anlatmıyor ama Dilara'nın haberi var. O projeyi öğrenmemiz şart. Vali kim mi? Ceydev'in eşi. Güzelliği dillere destan ama içkiyle yalnızlığını bastıran bir kadın. Etrafta kimse yok. Ve Dilara. Onu sona sakladım. Suat'ın ikizi. Nerede akşam, orada sabah. Her giydiği şey ipekten, bir kıyafeti asla iki kere giymiyor. Clara bu evin anahtarı. Ama Ferda gibi düşün, kolay hedef değil. Kızı gördün mü? Görmediysen bu akşam göreceksin. Leyla, Hayat, Aşk ve Adalet'in yeni günüyle pazar akşamı Navda'da.